Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. A yüz bir'den bedava alışveriş yaptım. Peki sizler de nasıl bedava alışveriş yapabilirsiniz? Sizlere bunu anlatacağım. Bedava alışveriş yapmak için ilk önce Gerçek Fragman T V YouTube kanalına ücretsiz abone ol. İlk sen izle. A yüz bir'den görüyorsunuz yirmi beş T L değerinde bedava alışveriş yaptım. Bunu nasıl yaptığımı sizlere anlatıyorum. İlk önce cep telefonunuza A yüz bir Plus uygulamasını indirin. Görüyorsunuz burada A yüz bir Plus indirdikten sonra burada alışveriş yaptıkça ekmek beş tane aldıkça bir tane hediye ediyor. Mesela un bugün size özel mesela indirimli oluyor. Ve diğer mesela atıyorum bu köfteyi aldığınız zaman on T L size bakiye veriyor. Bu çikolatayı aldığınız zaman bir T L bakiye veriyor. Ve yine bu kahveyi aldığınız zaman on beş T L bakiye veriyor. Bu saklama kaplarını aldığınız zaman iki T L bakiye veriyor. Ve bu bardakları, çay bardağını aldığınız zaman dört T L veriyor. Bu zeytini aldığınız zaman on beş T L size geri iade ediyor. Süt aldığınız zaman iki T L iade ediyor. Yine salam, sucuk, sosis aldığınız zaman bakiye. Su aldığınız zaman bir T L veriyor. Bakliyat aldığınız zaman altı T L. Çerez aldığınız zaman beş T L. Cici bebe aldığınız zaman on üç T L. Ya bunları aldıkça siz kazanıyorsunuz ve bu paralar size geri iade ediliyor. Siz başkalarına göre daha indirimli bir şekilde almış oluyorsunuz ve böylelikle daha da ucuza ol-, almış oluyorsunuz bu uygulama sayesinde. Ve ha-, ayrıca bu uygulamayı ilk indirdiğinizde de on T L size geri iade ediyor ve ayrıca kullandıkça da daha çok oluyor. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Alışverişinizi yaptıktan sonra kasaya geldiğiniz zaman burada kasiyere Q R kodu görüyorsunuz. Bu Q R kodu söyleyeceksiniz ve kasiyere A yüz bir Plus'la ödeyeceğinizi söylüyorsunuz ve böylelikle de siz alışveriş yaptıkça burada gördüğünüz gibi ne alıyorsanız ekstra size geri dönüş oluyor. YouTube kanalımıza abone olun.